Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto para yatırımlarınız gün ve gün değerlenmeye devam ediyordur. Bildiğiniz gibi bir önceki videomda sizlere bir Binance Smart Chain projesinden bahsetmiştim. Hatta bunu Altcoin Avı serisi adı altında yaptığımdan bahsetmiştim. Bu gibi birçok projeyi Haziran aylarında inceledik. Çok güzel karlar yakaladığımız oldu, zarar ettiklerimiz oldu. Fakat Binance Smart Chain projelerine adapte olmaya çalıştık. Fakat geçtiğimiz videoda gördüm ki çoğu kişi Binance Smart Chain projelerine nasıl yatırım yapılır tam olarak bilmiyor. Ben de bu video serisinin adını altcoin avından Binance Smart Chain Hunt serisine çeviriyorum ve bu videom içerisinde sizlere Binance Smart Chain projeleri nasıl alınır, nelere dikkat etmeliyiz, ne gibi önemli noktalar var. Bununla ilgili dilim döndüğünce yardımcı olmaya, bilgi aktarmaya çalışacağım. Bu videoya da falconx sponsor oldu. falconx de Binance Smart Chain ağındaki bir proje. Daha henüz launch edileli 4 gün 5 gün oldu. Bu 4 gün 5 gün içerisinde güzel bir ivme yakaladı. Hem bu token nasıl alınır bundan bahsedeceğim. Hem bunun gibi tokenlar nasıl alınır ve dediğim gibi nelere dikkat etmeliyiz bunlardan bahsetmek istiyorum. Fakat videoya geçmeden önce şu uyarıyı kesinlikle yapmam gerekiyor. Bu video içerisinde kesinlikle ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece kendi araştırmalarımı, incelemelerimi sizlerle paylaşıyorum. Bu video içerisinde bahsettiklerim asla ve asla bir mali yatırım tavsiyesi değildir. Yapacağınız işlemler kendi sorumluluğunuzdadır. Bunu bilmeniz gerekiyor. İkinci olarak da Binance Smart Chain projelerinin risklerinden bahsetmek istiyorum. Bilmem hatırlıyor musunuz? Bilmem o zamanlar Bitcoin piyasasında mıydınız ama 2016-2017 yıllarından beri ben bu piyasanın içerisindeyim. Ve 2017-2018 yılları arasında bir ICO yağmuru vardı. Yani çoğu proje bir ICO oluşturup halka arz şeklinde para topluyordu. Karşılığında token veriyordu. Fakat bu ICO yağmurundaki %95'in üzerinde proje tamamen parayı alıp kaçtı. Hiçbir vaat ettikleri şeyi gerçekleştirmedi. Şu an içinde bulunduğumuz bu Binance Smart Chain projelerinin de oranı daha az fakat kesinlikle inanılmaz düşüşlerin hatta kaçışların yaşanabildiği bir ortam. Bu yüzden bu tarz kripto paralara kesinlikle ve kesinlikle Binance üzerinden aldığınız veya Gate.io ya da onun gibi borsalar üzerinden aldığınız altcoin'lere yatırım yaparmış gibi yapmamanızı tavsiye ediyorum. Yani ben en azından böyle yapıyorum. Normal bir kripto paraya 10 koyuyorsanız bu tarz kripto paraları 1 koymanız gerekiyor. Belki 0.5. Tamamen sizin bütçenize ve risk anlayışınıza göre değişkenlik gösterebilir. Fakat üzüleceğiniz meblağları koymamanız gerekiyor. Çünkü gerçekten diğer altcoin'ler, diğer kripto paralar gibi öyle %20, %10 gibi düşüşler değil. Gerçekten %80, %90 düşüşler olabildiği gibi yükselişler de olabiliyor. Ben sadece söylemek istedim. Kesinlikle dikkatli olun. Şimdi ekranımı paylaştım ve sizlere bu tarz kripto paralara nasıl yatırım yapılır, nelere dikkat etmeliyiz bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle PancakeSwap gibi bir merkeziyetsiz borsaya giriş yapmamız gerekiyor. Bunun için telefonumuza Trust Wallet uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Bilgisayardan metemask üzerinden de Binance Smart Chain Extension'ı üzerinden de yapabiliyorsunuz bu işlemleri. Fakat telefonunuzdan takip edebilmek için Trust Wallet tarzı bir cüzdana ihtiyacınız var. Trust Wallet üzerinden bir cüzdan oluşturup bu cüzdanın Kurtarma kelimelerini vesaire çok güzel kaydetmemiz ve saklamamız gerekiyor. Bu tarz cüzdanlara bu kayıp kelimeler gibi recovery key'lere sahip olmazsanız cüzdana kesinlikle giriş yapılamıyor. Bunu baştan söylüyorum. O yüzden bir hesap açıp bütün detayları çok ciddi bir şekilde güzelce not etmenizi tavsiye ediyorum. İkincisi, bilgisayar üzerinden, aynı şekilde telefonunuz üzerinden de yapabilirsiniz. Connect Wallet diyerek öncelikle telefonumdaki Trust Wallet'ı PancakeSwap ile eşleştirmem gerekiyor. Bunun için de Wallet Connect'i seçiyorum ve önüme bir QR kodu çıkıyor. Telefonum üzerinden Trust Wallet'a girip ayarlar kısmından Wallet Connect dediğim zaman hemen kameram açılıyor ve ekrandaki QR kodunu okuttuktan sonra telefonumdaki Trust Wallet şu an gördüğünüz gibi PancakeSwap ile senkronize oluyor. Daha sonra yapmanız gereken PancakeSwap tarzı bir merkeziyetsiz borsa üzerinden Trade Exchange diyerek buradan artık bütün alım satım işlemlerini yapmanız gerekiyor. Eğer bu tarz projelere gerçekten daha önce yatırım yapmadıysanız, Trust Wallet kullanmadıysanız vesaire, kesinlikle ve kesinlikle bu videoyu sadece bilgilendirme için izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu serinin devamında Trust Wallet nasıl kullanılır, Trust Wallet'a para nasıl yüklenir, para nasıl çekilir gibi çok önemli ve hayat kurtaran bilgilerden bahsediyor olacağım. Şu an sadece izlemenizi tavsiye ediyorum, eğer hiçbir işlem yapmadıysanız, hiçbir bilginiz yoksa. Daha sonra örnek veriyorum, birazdan inceleyeceğim FalconX projesinin ana sayfasına geldikten sonra burada bana smart contract adresini veriliyor. Ben bu adresi kopyalayıp exchange kısmından BNB'mi verip karşılığında alacağım parite kısmından select a currency deyip buraya bu cüzdan numarasını kopyaladıktan sonra FalconX'i otomatik olarak buluyor. Ve örnek veriyorum, ben elimdeki Falcon X'i maksimuma basarak satışını yapabiliyorum direkt hızlı bir şekilde. Aynı şekilde BNB verip FalconX veya farklı Binton Binance Smart Chain projesi de alabiliyorum. Dediğim gibi ufak meblağlarla oynamanız çok çok önemli. Çoğu Binance Smart Chain projesinde bir slippage sorunu var. Slippage da yani alım satım yaparken verilen aralık. Yani ben bu işlemi yaparken fiyatın %12 üstü ve %12 altı gibi bir aradan işlem yapacağımı kabul ediyorum. Buradaki ayarlar kısmından da bu slippage'ı değiştirebiliyorsunuz. Çoğu kişi slippage konusunda bana yazıyordu. Slippage'ı yatırım yapacağınız Binance Smart Chain projesinin Telegram grubuna giderek orada güncel slippage değerlerini öğrenebiliyorsunuz. Direkt o seviyeden işlem yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim FalconX projesi neymiş? Ben bu video içerisinde bundan bahsediyorum fakat önümüzdeki günlerde ne yapabilir, ne gibi etkinlikleri var ve yatırım yapılır mı tarzı soruları cevaplamak istiyorum. Öncelikle tabii ki de bildiğiniz gibi bu videonun açıklama kısmında bu video içerisinde bahsettiğim her şeyin linki olacak. PancakeSwap'te, FalconX'te birazdan bahsedeceğim linklerde. Öncelikle chart kısmına geliyorum. Burada çıkış yaptığı zamandan itibarenki grafiği gözüküyor. Nereden baksanız çok ciddi bir yükselişe imza atmış fakat henüz market cap'leri tam oturmadığı için aslına bakarsanız çok ciddi bir holders var. Ama fiyat sirkülasyonu devam ediyor. Kar alanlar sattıkça ve yeni giren insanlar oldukça fiyat oldukça hareketleniyor. Hemen Buy Now kısmına bastığımızda zaten deminki gibi beni PancakeSwap sayfasına atıyor. Otomatik Bir şekilde buraya eklemiş halde atıyor. Kontrat adresi burada. Falconx nedir? Bundan bahsedeyim. Falconx bir NFT projesi. Roadmap'lerine bakarak bunu daha rahat bir şekilde anlayabileceğiz. Fakat NFT ekosistemine ait bir Binance Smart Chain projesi. Şu an için BSC Scan'den, PancakeSwap'ten, CoinGecko, CoinMarketCap gibi sitelere kayıtlarını yapmış bulunuyorlar. Hemen BSC Scan adreslerine geldiğimde 14.333 adreste şu an Falconx olduğunu görüyoruz. F5 çaktığımda zaten bu sayı gitgide artıyor. Birçok kişi alım satım yapıyor. Daha fazla cüzdanda birikiyor. 14.000 gerçekten ciddi bir sayı. Çoğu proje 2500-3500 seviyelerine gelemeden, yani community'lerindeki 2500-3500 kişi henüz projeyi satın almadan CoinMarketCap gibi yerlerde listelenemiyor. Fakat bu proje 14.000 seviyelerini çok hızlı geçmiş ki işlem aralığı zaten çok hızlı. Yani sürekli bir işlem döngüsü var içeride. Hemen sitesine tekrar geldiğim zaman klasik Binance Smart Chain projelerindeki bazı detaylar var. Alım yaparken %9, satım yaparken %9'luk bir komisyon ödüyorsunuz. Bu %9'un %3,5'u projenin marketingine gidiyor. %3'ü otomatik likiditeye ekleniyor. %1,5'u takıma gidiyor ve %1'i de referans sistemlerine ve NFT'lere gittiğini söylüyorlar. Yani aslına bakarsanız alım satım yaparken verdiğiniz komisyonların gittiği yerleri de biliyor gözüküyorsunuz. Fakat öyle bakmayın, çoğu projede bu tarz işte %5 marketinge, %3 likiditeye gibi şeyler çıkıyor. Bu Binance Smart Chain projelerinin aslına bakarsanız bir özelliği denebilir. Roadmap'lerine baktığımız zaman white paper'ları yayınlanmış, audit raporları var. Güçlü bir marketingle giriş yapmışlar. CoinMarketCap ve CoinGecko'da listelenmişler. Önümüzdeki süreçte basınla alakalı habersel yeniliklerin geleceğini, CertiK raporunun geleceğini, Falconx mini game'inin yayınlanacağını, 100 BNB'lik çekilişin yapılacağını ve NFT'lerin ön gösteriminin yapılacağından bahsediyorlar. İleriye baktığımız zaman white paper güncellenecek, Ethereum ve Fantom blockchain'inde gelişmeler yapılacak, NFT projeler ve partnerlikler ortaya çıkacak. Daha sonrasında daha majör kripto para borsalarında listeleneceklerini söylüyorlar ve daha sonrasında NFT platformlarının hayata geçeceğinden bahsediyorlar. Ekiplerindeki NFT karakterler çok tatlı aslına bakarsanız. Böyle bu tarz projelerde ben böyle küçük mimleri çok beğeniyorum aslına bakarsanız. Aşağı indiğimde nasıl alacaksınız bunu çok hızlı bir şekilde anlatıyor. Benim anlattıklarımın aynısı. Trust Wallet gibi bir app'ten İşte öncelikle merkeziyetsiz bir borsaya bağlanın. Binance Smart Chain cüzdanınıza BNB gönderin ve PancakeSwap üzerinden alın diyor. Burada sıkça sorulan sorular vesaire var. Benim bahsetmek istediğim bir konu şu ki Crypto.com trendler kısmında Falconx gözüküyor. Çıktığı günden itibaren ki 5 Kasım'da çıktı. Ortalama 7 günde %40 gibi bir yükselişe imza atmış. Aslına bakarsanız daha henüz 4 gün içerisinde bu kadar holder'a ulaşması, bu kadar fiyatının ivmelenmesi güzel, basamak basamak kademeli bir şekilde ilerlediğini gösteriyor. Crypto.com'un trendlerinde de bu projeyi görmek gayet etkileyici ve güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Burada web sitelerinde 100 BNB çekilişi yaptıklarından bahsetmişler. Hemen buna tıkladığımız zaman bizleri bir Telegram botuna atıyor ve bu bot üzerinden katılım yapabiliyorsunuz. İlk otomatik bu sayfayı seçtiğinizde bir dil seçmeniz gerekiyor. Daha sonra detaylarından bahsediyor. Yapmanız gereken Telegram gruplarına girmeniz, Twitter'dan takip etmeniz, beğenmeniz ve retweet atmanız.
Bunların hepsini zaten aşama aşama sizlere yaptırıyor. Bunları yaptıktan sonra bir ticket hakkı kazanıyorsunuz ve bu 100 BNB'yi ortalama 1000 kişiye dağıtacaklardı diye hatırlıyorum. Bu büyük çekilişe siz de katılabiliyorsunuz. Sitelere üzerinden Telegram gruplarına vesaire de giriş yapabiliyorsunuz. Telegram grupları 21.000 kişi. Twitter sayfaları da 40.000'in üzerinde olması gerekiyor. 44.000'in üzerinde, 45.000'e yakın. Burada zaten sürekli Crypto.com'da işte trendlerde bir numarayız gibi paylaşımları oluyor. Giveaway ile yani 100 BNB'lik çekilişle alakalı ve birçok benim de takip ettiğim bu tarz gem projelerini avlayan, gem projelerini yakalayıp yatırım yapan, takip ettiğim kişiler de bu projeyi paylaşması güzel bir etki oldu. Sizleri bilmem tabii ki de. Aynı zamanda yepyeni bir Telegram grubu da açacağım. Bu Telegram grubu artık bu tarz yeni gem projeleri, Binance Smart Chain projeleri takip edebileceğiniz, detaylarını inceleyebileceğiniz ve keşfedebileceğiniz bir sayfa olacak, bir Telegram sayfası olacak. O Telegram sayfasının linkini de açıklama kısmında sizlerle paylaşıyorum. Yani bahsedeceklerim bu şekildeydi. FalconX'ten sponsorlu bir şekilde bahsettim. Nelere beklediğimden, gelecekte ne olabileceğinden, PancakeSwap üzerinden nasıl alım satım yapıldığından da bahsettim. Eğer PancakeSwap ile ilgili çok daha detayları, çok daha tricky bilgilere sahip olmak istiyorsanız bu serinin bir sonraki videolarında bundan bolca bahsetmeyi düşünüyorum. Chartları dikkatlice inceleme, smart contract'leri dikkatlice inceleme, PancakeSwap gibi başka merkeziyetsiz borsalardan alma, Telegram grupları veya whitelistler gibi şeylerin hepsini bir sonraki videolarımda basamak basamak paylaşıyor olacağım. Dediğim gibi bu video içerisinde bahsettiğim bütün linkleri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Evet, bahsedeceklerim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bir yorum bırakmayı unutmayın. Aynı zamanda ekranın sol alt kısmında bulunan Telegram grubuma kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum. Oraya da gelmeyi kesinlikle unutmayın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, Twitter, Telegram her yerden takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.